Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir duyuru videosundayız. Ay, daha çok duyuru videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın diyecektim az kalsın. Evet arkadaşlar, size bugün bir duyuru yapacağım. Tabletleyim gördüğünüz gibi. Yani birkaç haftadır, belki de aylardır video gelmiyor. Bunun nedeni ise bilgisayarım arkadaşlar. Biliyorsunuz bilgisayarım tamirde. Bilgisayarım 1-2 hafta, en geç bir ay içinde gelecek arkadaşlar. Videoları çekmeye başlayacağım. Başlayacağım seriler ise Minecraft, Euro Truck Simulator 2, Papers, Please veya başka bir oyun. Bir de Agario arkadaşlar. Bir de işte mobil oyun falan. Tabletten falan çekeceğim. Ondan sonra bilgisayarda internet üzerinden falan oynayacağız. Ondan sonra Minecraft'ta, Euro Truck Simulator 2'de online beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Ben belirli saati vereceğim. Bu da arkadaki ayağım şu anda görüyorsunuz. Çok güzel değil mi? Öyle. Ve bunun gibi seriler gelecek. Yani istediğiniz bir oyun varsa söylerseniz ben de, yani yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre çekerim o videoyu. Oyun bilgisayarı olacak arkadaşlar. Bakalım. Bu arada oynadığımda kalem elimde. Bakın. Çok güzel değil mi? Bence dünyanın bir numaralı kalemi. Allah. Evet öyle arkadaşlar, yani istediğiniz bir şey olursa, oyun istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre oynarım. Mesela Minecraft'ta son oyuncu serverında, Mineplex serverında beraber oynayabiliriz. Ben belirli saatler vereceğim. Ondan sonra böyle bir 1000 aboneye falan ulaştığımızda Twitch'ten canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Onun gibi şeyler yapacağım. Yani dediklerim bu kadar işte. Yeni bilgisayar gelince artık bakacağız duruma göre. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.